21 Temmuz'da Senato Dış İlişkiler Komisyonu'ndaki ABD'nin Türkiye Politikası başlıklı oturumun Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Kıbrıs ziyaretinden sonra düzenlendiğini işaret eden Uluslararası ve Stratejik Araştırmalar Merkezi Türkiye Programı Direktörü Bülent Alirıza, Dışişleri Bakanlığı'nın 3 numaralı ismi Müsteşar Victoria Nuland'ın katıldığı oturumda Kıbrıs konusunun Komisyon Başkanı Demokrat Senatör Bob Menendez tarafından gündeme getirildiğini hatırlattı.
Menendez ki uzun bir süreden beri Türkiye'ye, özellikle Kıbrıs ve Türk-Yunan Ege sorunlarında Türkiye'ye karşı bir pozisyon alan bir başkan olarak direkt Kıbrıs konusuna girdi. Diğer komite üyeleri de onu takip etti ve Nuland'da bu konuda baskı yaptılar. Bu özellikle Maraş konusunda yapılan açıklamayla ilgili olarak, Maraş'ın bir bölümünün açılmasıyla ilgili olarak. Ve şunu söyleyebiliriz bu toplantıdan sonra Türk-Amerikan ilişkilerinin yoğun gündemine başta S-400 olmak üzere bir takım sorunlar vardı. Bunlara şimdi Kıbrıs sorununun da eklendiğini görebiliriz. Zira ondan sonra yönetim Nuland'ın da komiteye söz verdiği gibi ABD Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin Türkiye'ye karşı bu konuda yaptığı açıklamaya tam destek verdiler. Ve sanırım önümüzdeki günlerde yönetim Kıbrıs konusunda da daha aktif olacaktır ve burada da kongredeki oturumun etkisini görebiliriz.
Bülent Alirıza, kongredeki oturumun Amerika'nın Türkiye'ye karşı izleyeceği politikanın ipuçlarını vermesi açısından önemli olduğunu söyledi.
Nuland'ın katıldığı oturum Biden yönetiminin 6 aydan sonra ilk defa olarak Türkiye'ye yönelik politikaya odaklanan bir oturumdu. Sadece Türkiye'ye odaklı bir oturumdu. Ve Türkiye'ye yönelik politikanın bundan sonra nasıl olacağının ipuçlarını verdi. Bir de unutmayalım, uzun süre Başkan Biden o komitenin başkanlığını yaptı. O komite başkanı olarak görev yapmıştı. Blinken, şu andaki Dışişleri Bakanı, o komitenin idari amiriydi. Yani başta Biden ve Blinken olmak üzere zaten o komitenin görüşlerini doğal olarak kale alan bir yeni bir yönetim var. Bu tabii Trump'tan çok farklı.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin Maraş konusundaki kararının sürpriz olmadığını belirten Alirıza, Maraş açılımı nedeniyle bir yaptırım kararı beklenmediğini söyledi.
Bir yaptırım beklemiyoruz ama tekrar Washington'a dönersek, başta Menendez olmak üzere bu konuyu ciddiye alan ve daha ileri bir noktaya götürmek isteyen senatörler ve Temsilciler Meclisi üyeleri ona referans verip Türkiye'ye karşı ABD'nin daha sert bir çizgiye kaymasını isteyeceklerdir. O açıdan önemli. Unutmayalım, Şubat 1975 ve Ağustos 1978 yılları arasında Kongre önce Ford yönetimi sonra da Carter yönetiminin muhalefetine rağmen 3,5 yıl Türkiye'ye karşı bir silah ambargosu uygulamışlardı. Ve şu anda öyle bir gelişme yok Kongrede. Fakat 1978'de yönetim, Carter yönetimi ambargonun kalkması için bir takım sözler vermişti. İşte Kıbrıs'ta bir çözüm sağlayacağı, bir federasyon, iki toplumlu bir federasyon için çaba göstereceği, bu konuda bir özel temsilci atayacağı, devamlı raporlar vereceği söz vermişti. Ve ilginçtir, o tasarıya karşı oy veren senatörlerin içinde Biden de vardı. Biden ambargonun devamını istiyordu 1978'de. O yüzden senatoda tekrar böyle bir girişim yapılırsa, işte bakın verilen sözler yerinde tutulmadı, şimdi Türkiye iki devletli bir çözüm istiyor. O yüzden biz buna karşı çıkalım diye bir girişim olursa ki mümkündür. O zaman buna karşı, bu ambargonun kalkmasına karşı oy kullanan Biden'ın ne gibi bir tutum içine gireceğini merakla izleyeceğiz.
Bülent Alirıza, Türkiye'nin daha önce de Maraş konusunda bir takım açıklamaları ve girişimleri olduğunu hatırlattı. Ancak bu son adımın yeni sorunlar doğuracağı değerlendirmesinde bulundu.
Buradaki açılımın arkasındaki yatan şu, Kıbrıs'ta artık bir gerçek var. 47. yılını kutlamış olan bir cumhuriyet var. Ve bu cumhuriyetin artık bir devlet olarak görüşme yapacaksa Rum tarafıyla devlet bazında yapması gerektiğini söylüyor. Tabii buradaki problem şu, şimdi uluslararası camiayı temsil eden en üst organ Güvenlik Konseyi. Ve Güvenlik Konseyi hem başka kararlarla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmasına karşı çıkmış, hem de maalesef sadece Rumların temsil ettiği Kıbrıs Cumhuriyeti'ni Kıbrıs'ın tek yasal devleti olarak kabul etmişti. Şimdi dış dünyaya karşı siz bir iki devletli çözümü kabul ettirmeye çalışıyorsanız ve o çerçevede de Maraş'ın açılımının sadece ve sadece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tasarrufunda olduğunu söyleyip buna da KKTC'yi tek tanıyan devlet olarak Türkiye'nin de destek vereceğini söylüyorsanız buradaki problem dış dünyanın başta Güvenlik Konseyi olmak üzere buna karşı çıkması ve unutmayalım Maraş'ın açılımının da Güvenlik Konseyi'nin muhalefetine rağmen yapılması da bir takım sorunlar birlikte getirecektir.
Bülent Alirıza, Başkan Joe Biden'ın eski senatör Jeff Flake'i Ankara Büyükelçisi olarak aday göstermesini iç politika hamlesi olarak değerlendirdi.
Jeff Flake, Cumhuriyetçi Bir senatör olarak Trump'a karşı çıkmıştı. Ve sonunda kendi eyaleti olan Arizona'daki Cumhuriyetçilerin kendisini muhtemelen Trump'ın da baskısıyla aday göstermeyeceğini bildiği için adaylığını koymamıştı ve kongreden ayrılmıştı. Ondan sonra da Biden'a destek vermişti ve hatta Biden'a oy verdiğini söylemişti. Biden demokrat olmasına rağmen. Strauss Hupé isimli Reagan dönemindeki büyükelçi de diplomat kökenli değildi. Fakat o tarihten beri 1989'da meslek memuru olan Mort Abramowitz'in gönderilmesinden bugüne hiç bir meslek memuru olmayan bir büyükelçi gönderilmemişti Türkiye'ye. O açıdan önemli. İkincisi, Kongrenin az önce belirttiğim gibi Türk-Amerikan ilişkilerindeki etkisini vurgulayan ve daha da pekiştiren bir atama olarak görmeliyiz bunu. Örneğin Senato Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Menendez ve kıdemli Cumhuriyetçi Risch'le o komitede çalıştığı dönemde çok yakın ilişkileri vardı. Ve önümüzdeki dönemde sadece Biden yönetimi yetkilileri değil, aynı zamanda da Senato üyelerinin de, özellikle Dış İlişkiler Komitesi üyelerinin de direkt onunla temas kurup kongredeki havayı ve beklentilerini Flake'e yansıtmaları ve Flake'in de bu çerçevede Türkiye ile ilişkilerde bu kongre faktörünü ön plana getirmesini bekleyebiliriz.
Bülent Alirıza'ya göre Türkiye'nin Kabil Havalimanı'nın güvenliğinin korunmasıyla ilgili görüşmelerin hala devam etmesi çözülemeyen sorunlar olduğunu gösteriyor.
Üzerinden 1,5 ay geçmiş olmasına rağmen hala bu konu noktalanmış değil. Tabii Biden yönetimi açısından Kabil Havaalanı'nın güvenliğinin Türkiye tarafından sağlanmaya devam etmesi çok önemli. Bunu da zaten en son Nuland açıklamıştı, ne kadar önemli olduğunu. Fakat bugüne kadar bir anlaşmaya varılmaması belli ki iki taraf arasında bir takım sorunların devam ettiğini gösteriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan Kıbrıs'ta yaptığı açıklamada bir takım şartları açıklamıştı. Burada ABD'nin diplomatik destek vermesi, lojistik destek vermesi, maddi, ki onu mali olarak okuyabiliriz, destek vermesi. Belli ki Türkiye'nin bu konudaki şartları ABD tarafından hala kabul edilmemiş. Belki kabul edilir. Fakat belli ki orada bir pazarlık devam ediyor. Bir de şunu unutmayalım. Bu geçen 1,5 ay içinde Taliban Afganistan'daki konumunu güçlendirdi. Bir takım vilayetleri silah zoruyla fethetti diyebiliriz veya artık kendi kontrolüne aldı. Sınırların büyük bir bölümü şu anda Taliban'ın kontrolünde. Bir de Taliban zaten bu dönemde Türkiye'ye karşı uyarıları yapmaya devam ediyor. Biz Türkiye'nin orada, Türk askerlerinin orada kalmasını istemiyoruz. Her ne kadar da Türkiye ile bizim tarihi bağlantılarımız var ama istemiyoruz diyorlar. Buna rağmen, bu muhalefete rağmen diğer ülkelerin başta ABD olmak üzere çekilmesine rağmen Türkiye bu görevi üstlenir mi? Belli ki riskler büyük. Bir de şunu soralım. Tabii ki diğer sorunlar varken böyle bir önemli konuda işbirliği konusunda anlaşma Türkiye için önemli. ABD ile bir takım sorunlar varken Afganistan'da işbirliği yapmak önemli. Fakat böyle bir işbirliği gerçekleşirse cidden diğer sorunların ortadan kalkmasına, ortadan kalkmazsa bile daha da küçük boyutlara indirilmesinde yardımcı olabilir mi? O sorunun cevabını bilmiyoruz. Zira her ne kadar da hem yönetim hem de eminim kongre bundan memnun olacağını açıklarsa bile diğer sorunlara peşine özellikle kongre düşmeye devam edecek.
Uluslararası ve Stratejik Araştırmalar Merkezi Türkiye Programı Direktörü Bülent Alirıza'nın dile getirdiği tüm bu başlıklar iki ülke ilişkilerinde suların bir süre daha durulmayacağının bir göstergesi olarak görülüyor. Özlem Tınaz, Amerika'nın Sesi, Washington.